Sıddık.
Ha.
Az gelişmiş ülkelerin generallerine benzedin ha. Böyle canı sıkılınca darbe yapanlara.
<laughs> En azından ben bir şeye benziyorum. Sen hiçbir şeye benzemiyorsun ya. Ha?
Bu John delisi de zır deli ha. Ya neymiş apartman görevlisi üniformalı olacakmış. Amerika mı canım burası?
Ya Hasıla, bence biz yeni bir iş arayalım. Vallahi memleketten biri gelir bizi şu kılıkta görürse rezil rusva oluruz ha.
Dur.
Ah Hasılacığım, lütfen biraz kibar ol. Lütfen durunuz beyefendi.
Ne diyorsunuz be? Hem sizin bu haliniz ne? Yoksa biz sirkte falan mı çalışmaya başladınız ha?
Apartman yöneticisinin emri. Ayrıca sizi içeriye girmeden önce sorgulamamız lazım.
Evet. Adınız ve soyadınız lütfen.
Ya Sadık, beni tanımadın mı? Ben Altınoğlu dairede oturan Hamdi Bey. He? Tanıdın mı?
Lütfen apartman görevlileriyle labali davranışlar içerisinde bulunmayın ve lütfen sorularıma cevap verin. Ananızın kızlık soyadı neydi?
Doğum tarihinizi gün, ay ve yıl olarak söyleyiniz. Çocukluğunuzda geçirdiğiniz rahatsızlıklar nelerdir? Alkol ya da tütün tüketir misiniz? Kaç yabancı dil bilirsiniz ve 6 kere 8 kaç eder?
Bana bakın. Şimdi ikinizi birbirinize çarpıp sonra da ikiye bölerim ha. Kafayı mı yediniz palyaçolar? Dağılın. Pis dalarım ha. Allah Allah. Çattık be.